Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Döner Bank Bostancı. Hem gündüz hem gece dönercisi. Ee, burada gördüğünüz gibi menü hazırladık. Ramazan ayına, on bir ayın sultanı Ramazan ayı. Hoş geldin diyelim Ramazan'a. Huzur, sağlıklı, bereketli bir Ramazan geçiririz inşallah. Her sene özlemle bekliyoruz. Geldiği gibi de geçiyor biliyorsunuz. Ee, inşallah bu sene yine Ramazan bereketiyle gelir. Ee, ve e, güzel bir Ramazan, güzel bir iftar geçirmek dileğiyle hep beraber. Bu yıl Döner Bank Bostancı Şubesi olarak e, iftarda açığız. E, rezervasyonla e, siparişlerinizi alacağız, rezervasyon yapacağız e, ve bu şekilde hizmet vereceğiz. Aynı şekilde devam ediyoruz. E, hem gündüz açık olacak hem gece açık olacak. E, iftarda da ayrı bir iftar menüsü olarak bu şekilde bir e, iftar menüsü hazırladık. E, burada e, tatlımız var, çorbamız var, salatamız var, çiğ köftemiz var, cevizimiz var, hurmamız var, olmazsa olmaz hurma, kayısı var ve tabii ki olmazsa olmaz dönerimiz var, içecek çeşitlerimiz var, e, semaverde çayımız olacak, Türk kahvesi olacak e, ve bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Şimdiden e, Ramazan ayınız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah.